Bilemem ben Can Baba'nın dediği gibi hayatta en çok kimi sevdiğimi. Ama bilirim adım gibi hayatta beni en çok kimin sevdiğini. 7-8 yaşında ya vardım ya yoktum. Ama bugün gibi anımsıyorum. Yine babamla kavga etmişti anam. Kapıyı çekip çıkmıştı. Ben durur muyum? Ben de ardından. Böyle zamanlarda anam ırmak kıyısına, bizim Tohma'ya gider, bir ağacın altına oturur, ağlar, ağlar, sonra dönerdi eve. Ben de ardından. Ama o gün yanılmıştım. Oturmadı bir ağacın altına anam. Ağlamadı da. Yürüyüp girdi ırmağa. Ben durur muyum? Ben de ardından. Yarı beline kadar girmişti ırmağa anam. Benimse omzumdan aşıyordu sular. Irmağın ortasında Azrail'in korosu ölümü öven bir şarkıya başlamıştı. Anam nasılsa durdu. Bir bana baktı, bir ırmağa. Bir bana baktı, bir ırmağa. Sonra ansızın geri dönüp elimden tuttu, birlikte çıktık ırmaktan. Anam elimi tutunca susmuştu Azrail'in korosu. Onun yerine su perileri kıyıda yaşamı kutsayan bir türküye başlamıştı. İşte o gün anladım hayatta beni en çok anamın sevdiğini. Çünkü o bırakıp ölümün sıcak elini benim üşüyen elimi tutmuştu. Şimdi diyorlar ki benim için, takmıyor Azrail'i, en derin yerine giriyor ırmakların. Ben de diyorum ki onlara, ne olur yadsımayın beni. Yok artık ardından gideceğim kadın. Hayatta beni en çok anam sevdi.